Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddimetül müellifi. Müellif Hazretlerinin mukaddimesini okuyacağız şimdi. İbn-i Hişam e, Şuzuru Zeheb. Değil mi Orhan kardeş?
Evet.
İbn-i Hişam e, Katrun Neda, Bellu Seda vardır. Bir de bu vardır. Bu aşağı yukarı aynı ayarda kitaplar. E, tabii ibaresi kolay, ifade etme, ifade etmek istediği manayı güzel bir ibareyle bize kolay bir şekilde verir yani. Çünkü işin üstazı yani.
Evet.
Kâle eşşeyhu, el-imamu, el-alimu, el-allâmetu, el-amilu manaları bellidir yani. Buraya takılmayalım. El-cami'u li eştatil fadaili, böyle farklı farklı faziletleri cem etmiş. Vahidu dehrihi ve feridu asrihi sadrul muhakkikin, muhakkik alimlerin öncüsü baş, başında geliyor. Ve bereketül müslimin Cemaluddin Ebu Muhammed Abdullah bin Şeyh Cemaluddin Yusuf ibni Ahmed bin Abdullah bin Hişam El-Ensari tegammedehullahu bi rahmetihi ve eskenehu fasiha cennetihi. Allah-u Teala Hazretleri taksiratını setreylesin, e, cenneti en güzel yerini kendisine mesken kılsın. Evvelu ma ekulu, ilk diyeceğim şey şudur diyor İbn-i Hişam. İnni ahmedullaha el-aliyye el-ekrem. Yüce en ekrem olan zata Allah-u Teala Hazretlerine hamd ediyorum. Ellezî alleme bil kalem. Allah-u Teala Hazretleri ki kalemle insana öğretmiştir. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretmiştir. Sümme unbi'u zâlike bis salati utbi'u zâlike bis salati ve teslimi. Orada utbi'u mu yazıyor sende?
Nokta yok.
He?
Bir nokta var hocam. Bir nokta var sadece.
Unbi'u. Nebe'a.
Evet.
Unbi'u zâlike bis salati ve teslimi alel murseli rahmeten lil alemin. Biz o öyle mana yapalım. Ham, ilk etapta Allah'a hamd ediyorum. İkinci etapta da e, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve teslim getiriyorum. Övgüler getiriyorum. Ve imamen lil muttakin, Lil mutkini değil mi? Muttakin, muttakilerin imamıdır.
Müttaki.
Ve kudveten lil amilin, amel eden kişilerin uyduğu kişidir Hazreti Muhammed. Alel mürsel değil mi? Alel mürseli e, Muhammedinin nebiyyi
Nebiyil ümmiyi. Ümmiyi ve Rasulil Arabiyyi.
ve Rasuli el Arabiyyi ve ala alihi el hadine ve sahbihi el rafi'ine li kavaidid din. Hazreti Peygamber'e daha ehli beytine daha dinin kaidelerini, kurallarını böyle yücelten sahabelerine de olsun. Ve ba'du, bundan sonra fehâzâ kitabun şerahtu bihi muhtasari el musemma bi şuzuru zeheb. Kendi muhtasar olan kitabımı ne yapmışım? Şerh etmişim. Neyle isimlendirilmiş? Şuzuru zeheb. Şuzuru zeheb ne demek? Altın, altının e, te, ne diyor?
Altın taneleri mi?
Talaş mı diyoruz?
Ta tanecikleri.
Yani alt,
Altın taneli.
altın atölyesinde altınların işlendiği ve o döküldüğü o
Kırıntı.
Tozlar.
tane tozlar yani. Tamam mı?
Tozlar.
Evet. Fi marifeti kelamil Arabi, bu neyin hakkında telif edilmiştir? Arap kelamının e, bilinmesiyle alakalı. Yani nahivden bahsedecek. Temmemtu bihi şevahidehu. Muhtasardaki o şahitleri yarım bırakmıştım. Burada tamamlayacağım. Ve cemaatu bihi şevaridehu. Ve cemaatu bihi şevaridehu. Ve mekkentu min ihtinasi eva bidihi rai raideten, yani muhtasardaki eksik bıraktığımız yarısını e, yarım olarak konuyla alakalı hangi e, diyelim ki şiirin bir cüzünü aldık veyahut da şahit olarak getirdiğimizin yarısını getirdik. Orada burada ne yapacağız orada? Tamamlayacağız. Fekasattu fihi ile idahil ibareti. Burada da maksadımız nedir? İbareyi açmaktır.
Açık.
La ile ihfail işareti. İşareti gizlemek değildir. Ve amittu fihi ile leffil mebani. Burada e, Ne yapmak? Maksadımız nedir burada? Neyi kastettik? Leffil mebani <clears throat> vel aksam, yani böyle kısımları, e, mebani işte nahi,
Kısımları. Ko- konu gibi.
nahivin değil mi? E,
Temel, temelleri mi?
ilminin böyle temellerini ne yapmak? Lef etmek. Lef ne yapmak?
Açma.
Açmak. La ile neşril kavaidi vel ahkam. Burada kaide ve kuralları neşretmek. Lef, lef değil mi?
Dürmek mi? Lef.
Ya sanki orada yok lef, lef ve neşri müretteb.
Lef kat, katlamak mı? Kat, evet.
Lef tabi lef ne yapmaktır? Orada böyle bir sarmak.
Evet.
Ee, yani burada şunu diyor zannedersem. Yani tamamen böyle meseleleri dağıtmak, böyle şey yapmak değil de birazcık daha ne yapmak? Böyle e, top, toplamak, toplayıcı olarak meseleyi sunmak. Tamamen ne yapmak değil? Neşretmek, yaymak, dağıtmak değil. Veltezemtu fihi enneni değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Kullema merartu bi beytin, her ne zaman bir beyte uğrarsak ve de beyti burada zikredersek min şevahidil asli zekertu i'rabehu, yani metinde bir daha önce metinde bir şerh, bir şahit, bir şiir, artık şahit dediğimiz şey ayet de olabilir, hadis de olabilir, herhangi bir şey de olabilir. Bunun i'rabını ne yapmak? Zikretmek. Ve kullama eteytu ala lafzin mustagrabin, her ne zaman böyle garip bir lafız zikredilirse bima yuzilu istigrabehu edreftuhu bima yuzilu istigrabehu, yani o garip olan lafzın peşinde o garabeti ortadan kaldıracak e, bir lafızla onu ne yapıyoruz? Onun garabetini ortadan kaldırıyoruz. Ve kullama enheytu mes'eleten hatemtuha bi ayetin tetaallaku biha min ayit tenzili. Bir meseleyi bitirdiğimiz zaman da neyle noktalıyoruz? Onunla alakalı olan Kur'an-ı Kerim'den bir ayetle. Ve etba'tuha bima tahtacu ileyhi min i'rabin ve tefsirin ve tevilin. Ve peşinde de Artık neye ihtiyaç duyuyorsa, değil mi?
İhtiyaç duyulan. Evet. Tefsir, tevil.
İraba, tefsire, tevile, onu da zikrediyoruz. Ve kasti bizalike, bununla kastım nedir? Tedribu talibi, yani talebeye biraz ne yapmak?
Te alıştırma yap.
Alıştırma. Alıştırma yapmak, ona bir meleke kazandırmak. Ve tarifuhu es-suluke ile emsali hâzihil metalibi, ve bu gibi ayetlerle karşılaştığı zaman e, nasıl bir e, yol çizeceğini, nasıl bir e, yürüyüş, yani nasıl mana vereceğini ne yapmak? Ona kazandırmak. Vallahu Teala es'elu Vallaha Teala es'elu en yenfa'ani ve iyyakum bizalike. Allah-u Teala Hazretlerinden istediğim e, beni ve sizi bununla menfaatlendirsin. İnnehu karibun mucibun. Çünkü Cenab-ı Hak yakındır ve duaya icabet edicidir. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Muvaffakiyetim ancak Cenab-ı Hak'ladır.
Evet.
Tariful kelimeti. El kelimetu ve aksamuha. Kultu el kelimetu kavlun müfredun. Kelime neymiş? Müfred bir kavulmuş. Tabi burada kelimeden bahsediyoruz.
Kul, kul, hocam kultü dediği şey galiba metin, metin kısmı egulu diye başladı şerh.
Kelamdan bahsetmiyoruz. Hayır.
Yok hocam şey
Kultu kelime değil, cümle olmuş olur.
yok yok şey olarak diyorum.
Tariful kelimeti,
Yok yok. Şimdi bu şerh ya. Şuzur-u Zeheb'in şerhi. Yani kultü dediği kısımda e, Şuzur-u Zeheb'i okuyor. Egulu dediği kısımda şeyi okuyor. E, şerhini okuyor. Şerh ediyor yani yukarıyı.
tamam.
Şu, şu metni şerh ediyor.
Kultu el kelimetu kavlun müfredun.
Evet.
Tamam, yani kultu ben söylüyorum, tamam mı? Ne diyorum?
Evet.
El kelimetu, kelime nedir? Kelime muarraftır. Kavlun müfredun onun tarifidir. Şimdi bizim bazı müellifler kelamı ön, öne alırlar.
Evet.
Kelamdan yola çıkarlar. Bazıları da kelimeden yola çıkarlar. Yani kelime nedir? Zeydun bir kelimedir. Amrun bir kelimedir. Ve ekulu fil kelimeti selâsü lugatin.
Evet.
Kelime az önce yukarıda zikrettik ya.
Evet.
Onda ne vardır? Üç tane
Lügat vardı.
lügat vardır. Ve leha ma'neyani, ve yine bu kelime içinde vardır. Manalar vardır. Amma lugatuha, Fe kelimetun ala vezni nebikatin, vezin bakımında nebika şey gibidir. Ee, nebika lafzı gibidir. Ve hiye el fusha, yani kelimetun en fasih kullanış şekli budur.
Fasih, fasih olan. Evet.
Ve lugatu ehlil Hicazi ve Hicaz ehlinin lügatı da böyledir. Ve biha caet tenzilu ve Kur'an-ı Kerim'de bu lügata göre gelmiştir. Ve cem'uha kelimun kennebikin, kelimetun bir kelime, e, kelimun ise nedir?
Kelimin, kelime, kelimeler.
Evet. Nebikun nedir Mehmet abi?
Onu bilmiyorum hocam.
Kelimenin cebis, cemisi.
Yok yok.
He?
O Nebikatının cemisi o da. Nebikun, Nebikatının cemisi.
Tamam, ne, ne?
Ona bakalım hocam sözlükten.
Evet.
Evet.
Çünkü buna hazırlanmadan başladık. Nebeka.
Ne, Nebikun o kadar da önemli değil hocam. Sedir, çiğde falan demekmiş. Sedir. Arabistan kirazı. Yok. Ne, o değil ya.
Öyle mi?
Yok yok o değil hocam. Nebikun olarak hiç yok. Nebegatun var. Sedir demek.
Sidre, Arabistan kirazı, bit. Tamam. Sidre diyebilirsin. Arabistan kirazı diyebilirsin.
Evet.
Nebekun.
Hünnapt, hünnapt. Evet.
Öyle mi?
Ama o sanki harekeleri değişik hocam. O nep, nepkon gibi. Nepkon.
Nebkun, nibkun, nebekun.
Evet. O farklı sanki.
Enabik, düzgün. Peki. Ona yine bir
Nebikatün, nebikatün olacak. Bizim aradığımız kelime. Nebikatün.
ve kilmetun ikinci şey nedir?
Yani ikinci, ikinci kilmetün.
İkinci lügatı kilmetun gelir. Ala vezni sidretin ve kelmetun bir de ala vezni temretin. Ee, bunlar kelimenin neyidir? Farklı farklı lügatlardaki farklı farklı hareke ve sekenatlı olarak telaffuz edilmesidir. Ve huma lugata temimin. Ee, Beni Temim kabilesi böyle kullanıyor. Ve cem'ul ula kilmun kesidrin ve saniyetu ve cem'u saniyeti veyahut da geriye atfedelim. Kelmun ketemrin gibi. Ve kezalike kullu ma kana ala vezni fa'ilin nahvu kebidin ve ketifin Fe innehu yecuzu fihi el-lugatu es-selasu. Yani böyle fail vezninde gelirse, aynı fiili kesreli olursa bunlarda da ne vardır? Farklı farklı okunabilir bunlar. Fe in kâne el vasata fe in kâne el vasatu harfe halkin, eğer aynel fiilinde boğaz harflerinden bir harf varsa caze fihi lugatun rabi'atun, dördüncü bir lugat da caizdir ki vahiye itba'ul evveli lissani. Burada ne yapıyorsun? Faul fiilini aynel fiiline tabi kılıyorsun. Fil kesri nehu mesela fihidin ve şihidi, değil mi?
Herkesin. Şehidi. Evet.
<clears throat> Ve şihidin.
Gibi.
Ve emme ma'naha, peki <clears throat> kelimetun <clears throat> lafzından bahsettik. Manasına gelince fe ahaduhuma ıstilahiyyun ve huve ma zekertu, ki geride söyledik, kavlun müfredun. Vel muradu bil kavli el lafzu dallu ala ma'nen. Kavl nedir? Bir manaya delalet eden lafızdır. Kerraculin ve feresin. Bi hilafi el hatti. Hat ama ne değildir? Kavl değildir. Mesela fe innehu ve in delle ala ma'nen, hat yazmış olduğunuz şey bir şeye delalet eder ama lakinnehu leyse bi lafzin, lafız olmadığı için ona kavul denilmez. Ve bi hilafil mühmeli, mühmel e, bunun hilafınadır. Mühmel yani müstamel lafız vardır. Bir de mühmel lafız vardır. Nahvu deyzin maklube zeydin fe innehu ve in kâne lafzen, bu her ne kadar deyiz lafız olsa da lakinnehu la yedullu ala ma'nen, manaya ne yapmıyor? Delalet etmiyor. Fela yusamma şey'un min zalike ve nahvihi kavlen. Yani kavul olabilmesi için bir mana olması lazım, bir de lafız olması lazım. Vel muradu bil müfredi, peki müfred olan şeye kelime dedik ya. Müfred nedir burada? Ma la yedullu cüz'uhu ala cüz'i manahu. Lafzının cüzleri manasının cüzüne delalet etmezse müfred diyoruz ona. Kema messelna min kavlina raculin ve feresin. Racul kelimesi müfrettir. Feres kelimesi müfrettir. Niye? Çünkü racul kelimesinin lafız, lafzının cüz'ü mananın cüz'üne ne yapmıyor? Delalet etmiyor. Racul kelimesinin R'si, C'si, L'si hayvanun natıkun derken Ra hayvana, öbürü harflerde natıka delalet etmiyor.
Ela tera enne eczae kullin minhuma, şunu görmez misin? Bu isimlerin her birisinin cüzleri ve hiye hurufuhu es-selasetu, üç harfidir. İza inferede şey'un minha la yedullu ala şey'in mimma dellet aleyhi cümletuhu. Yani racul kelimesini parçalarsak o lafzın cüzleri racul kelimesinin ifade etmiş olduğu manayı ifade edemezler. Bi hilafi kavlina gulamu Zeydin. Gulamu Zeydin muzaf muzaf ileyhi, bunları ikiye ayırsan da, birbirinden ayırsan da gulam bir şey ifade eder, Zeyd bir şey ifade eder. Fe innehu murekkebun. Bu gulamu Zeydin mürekkeptir. Li'enne kullen min cüz'eyhi, cüzlerinden her birisi vehuma gulamun ve Zeydun dallun ala cüz'il mana ellezî dellet aleyhi cümletu gulamu Zeydin. Gulamu Zeydin neye delalet ediyorsa e, bu gulam bir de Zeyd, onlar da birer parçaya delalet ederler. Vel mana es-sani lugaviyyun. İkinci mana lugavi manasıdır ki ve huve el cümelu el mufidetu. Faydalı olan cümleler. Kâlallahu Teala kella inneha kelimetun huve kailuha derken kelimetun burada faydalı, yani cümleleri ifade eder. Kella inneha kelimetun huve kailuha. İşaretun ile kavlil kail. Ne diyor? O Rabbirciuni, ölmüş adam dünyada Allahu Teala Hazretleri ona mühlet vermiş, yapmamış. Öbür tarafa gidince tabi Anya'yı Konya'yı görünce Ya Rabbi beni dönder. Lealli a'melu salihan fîmâ terektu. Yapmadığım o güzel işleri yapayım. Cenab-ı Cenab-ı Hak da ne diyor? Kella innaha kelimetun huve kailuha. Ağzından böyle çıkan sözdür o. Yine dünyaya göndersek yine aynı şeyleri yapacak. Ve kella fil arabiyeti ala selasete evcuhin. Kella kelimesi üç manada kullanılır. Harfu red'in, ondan bedel yaparsak harfi red'in ve zecrin, yani men etmek. Ve bir mana hakkan, bir de hakkan kelimesi hakkan manasında da kullanılır. Ve bir mana evet
İyi.
iyi, iyi manasında da kullanılır. Fel evvelu kema fi hadihil ayeti ey intehi an hâze an hâzihil makaleti, böyle demekten vazgeç. Fela sebile ile rucu'i, daha dön dönüş yoktur. Ve thani nahu kella innel insane leyatgâ ey hakkan İnsan ne yapar? Azar, tuğyana düşer. İzlem yetekaddem ala zâlike ma yüzceru anhu. Çünkü burada men edilecek bir şey yoktur. Daha önceden geçmemiş. Burada hakkan manasındadır. Keza kâle kavmun, bir toplulukta zaten bu manada olduğunu söylemiş. Vakat u'turide ala zâlike bi enne hakkan tuftahu. Ee, bazıları tarafından şöyle bir itirazda bulunmuş. Bi enne hakkan tuftahu. Yani hakkan kelimesi ne olur? Fetha üzerine mebni olur. Enne ba'deha bi enne hakkan tuftahu ne, ne yazıyor orada?
Nerede kaldık hocam?
Vakat u'turide ala zâlike bi enne hakkan
Tüftehu enne ba'daha ve kezalike.
ne, ne anladın orada şey Orhan kardeş?
Ondan sonraki ayet Hakkan'dan sonraki de diyor aynı şekilde şey olur diyor, fethalanır diyor.
Me- Mehmet abi sen, Mehmet abi sen nasıl anladın burada?
Hocam ben takip etmiyordum ya.
Peki. Vesani, oradan bir daha alalım bak. Vesani nahu kella innel insane leyatga derken ey hakkan, yani hakkan innel insane leyatga. Niye burada hakkan manasındadır da rede zecir manasında değildir? İzlem yetekaddem ale zâlike mâ yuzceru anhu. Çünkü ondan önce bir şey geçmemiş ki, diyelim ki buradaki kella nedir? Ee, kella ile o şeyi men ediyoruz. Keze kâle kavmun. Vakat u'turide ale zâlike, buna şöyle bir itiraz varit olmuş. Bi enne hakkan tuftahu enne ba'daha. Yani hakkan kelimesinden sonra enne ne olur? Ke ela elleti bimanaha, Veya ela, yani iftitah edatı olarak kullandığımız ela kullanılır. Fekeza yenbagi fi kella, o zaman kellada da öyle olması lazım demişler. Vel evla en tufassara kella fil ayeti bimana ela, yani burada kellayı ela ile ne yapılması, tefsir edilmesi daha uygundur demişler. Elleti yustaftahu biha el kelamu, o ela ki kelam onunla ne yapılıyor? Başlıyor, başlatılıyor. Ve tilke tuksaru ba'daha inne, ve tilke tuksaru ba'daha inne, yani o iftitah edatından sonra o elif nun fethalı değil de nasıl okunur? Kesreli okunur. Nahu ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim diye okunur. Ve salisu kablel kasemi, üçüncüsü de kasemden önce gelir. Nahu kella vel kameri, manahu i vel kameri demektir. Kâze kâle en-Nadr ibn Şümeyl ve tebi'ahu cemaatun minhum İbn Malik. İbn Malik de Nadr ibn Şümeyl'e tabi olmuş bir topluluk gibi. Ve leha ma'nen rabi'un tekûnu bimana ela. Bu hakkının başka bir manası da var. O da ela manasında oluyor.
Şuraya kadar okuyalım hocam temel.
Az mı kaldı?
Evet, şurası kaldı.
Bitirelim o zaman şurayı. Ve inne, inne ise harfu tekidin yansibu el isme bil ittifaki. Tekit harfidir. İsmi nasb eder. Ve yerfu el habere hilafen lil kufiyin. Kufelere göre haber ref etmez. Ve damiru ismuha. Damir ismidir. Ve huve racun ilel makaleti, ki makaleye dönüyor. Ve kelimetun haberuha, kelime de onun haberidir. Ve huve kailuha, ayetin burada ne yapıyor? İrabını yapıyor.
Evet.
Ve huve kailuha cümletu cümletun min mübtedein ve haberin. Haber ve
Cümlenin müpteda.
müptedadan oluşan bir cümledir.
Evet.
Fi mevdi'i ref'in ala enneha sıfatun li kelimetin. Kelimenin sıfatıdır cümle. Ve keze şe'nul cümeli el haberiyeti ba'den nekirati. Nekrelerden sonra gelen haber cümlesi sıfat olur yine. Ve emma ba'del marifi, marifelerde ise fey ahvalun hal olur. Ke ca'e Zeydun, Zeyd geldi ne olduğu halde? Yedhaku, güldüğü hal, gülüyor olduğu halde Zeyd geldi. Yani marifeden sonra gelirse hal, nekreden sonra gelirse Sıfat.
Evet.
Olmadı galiba.
Oldu hocam.
Tamam. Peki. Bir,